Copoint Design'dan herkese merhaba. Ben peyzaj mimarı Merve Yamak. Bugün sizlere Ankara'nın İncek bölgesi için peyzaj mimari tasarımını yaptığım M30 5140 51 projemizi anlatacağım. Bu projede adını Japon kültüründe yeniden doğuşu sembolize eden sakura ağacından alan Villa Sakura'yı tasarladık. Japon bahçesi tarzlarından ilham alarak hem minimalist hem de doğal malzemeleri ön planda tutan bir yaklaşım benimsedik. Her alan hem fonksiyonel hem de estetik bir bütünlük içinde ele alındı. Tasarımda yalnızca güncel malzeme trendleri değil, aynı zamanda zamansız akımlar da dikkate alınarak uzun ömürlü ve sürdürülebilir bir estetik sağlandı. Tasarım kurgusunu yaparken kavramsal plan şeması yaparak başladım. Bu aşamada çevresel faktörleri değerlendirip arazinin hali hazırdaki durumunu değerlendirdim. Aynı yol üzerindeki komşuların evleri gün içinde az güneş alacak şekilde güney oturumlu planlanmıştı. Mimarlarımızla görüşmelerimizde genel silüeti bozmamak adına arazinin alt kotunda yani güneye villamızı kurgulamıştık. Ama benim yoğun ısrarlarım sonucunda arazinin kuzey tarafına oturarak hem yapı içinin hem de peyzajın gün içinde güneş görebilmesini sağladık. Ankara İncek bölgesi yıl boyunca kuzey ve batı hakim yönlü rüzgarlardan etkilendiği için genel kullanımda ısınma sorununu bu şekilde çözmüş olduk. Ayrıca arazi keşfi için bölgeye gittiğimizde komşuların kış boyunca ve yazında güneş göremediklerini teyit ettik. Bu noktada müşteri ihtiyaçları ve bitkilerin gün içinde güneş görebilmesi açısından villamızı güneye konumlandırmış olduk. Ayrıca genel eğim düşünüldüğünde yüksek kota oturmak daha avantajlı oldu. Çünkü araziyi düz kullanmak isteyen müşterimizin ön cephede 3 metre yükseklikte duvarları oluşmaktaydı. Bahçe genelindeki kullanımları inceleyelim. Eğimden dolayı zorunlu yapmak durumunda olduğumuz bodrum katı değerlendirme maksatlı kapalı otoparka çevirdik. Bu alanın yoğun yağış alma endişesinde olduğumuz için herhangi bir ekstra hava değişimine karşın drenaj sistemini güçlendirdik. Her 1,5 metrede bir drenajlar için oluk üstü çakıl zemin yaparak ve garaj kapısının önündeki ızgara genişliğini 50 santim yaparak güçlü bir drenaj sistemi elde ettim. Bahçe genelinde müşterimiz trotuar alanı görmek istemediği için yeşil alanla bütünleşen ekogritle güçlendirilmiş çakıl üzeri adım taşlı alanlar düşündük. Ama giriş verandasına kadar taş halı yaparak yaya erişimini daha kolaylaştırdık.
Bu yol boyunca devam ettiğinizde Secret Garden yani saklı bahçe kurgusunu yaptığımız çiçekliğe ve ardından da arka bahçeye giriş kapısına ulaşıyoruz. Malzeme tonları düşünülürken çok açık ve çok koyu renklerden kaçarak cephedeki doğal taş görünümüyle ton sür ton bir uyum sağlamaya çalıştık. Dolayısıyla bu bahçedeki kontrastı bitkilerle sağlamış olduk. Projede en çok kullanılan malzeme 6-10 milimlik tamburlu granit taş oldu. Bu taşlar doğal görünümleri ve kaymaz özellikleriyle zemin kaplamasında tercih edildi. Bunun yanı sıra çim zemin altında ekogrid kullanarak destekleyici bir yapı oluşturduk. Müşterinin isteği doğrultusunda zemin geçirgenliği sağlandı ve maliyeti düşük tutuldu. Ekogrid sistemi çim altından suyun geçişine olanak sağlarken oturma alanına geçişte işlevselliği arttıran bir çözüm sundu. Regnum serisi adım taşları doğal ve sağlam yapısıyla bahçeye hem estetik hem de fonksiyonel katkı sağlıyor. Aynı zamanda LED aydınlatmalar hem günümüz teknolojilerini yansıtıyor hem de zamansız bir tasarım diliyle bahçenin atmosferini tamamlıyor. Bostan alanında bitki seçimleri yaparken yan yana gelecek sebze ve meyvelerin türleri özenle seçildi. Örneğin sarımsakla çilek yan yana ekildi çünkü bu bitkilere gelen böcekler birbirini kovar. Benzer şekilde reyhanla biber ve salatalıkla marul gibi bitkiler birlikte yerleştirildi. Çünkü bu bitkiler birbirlerinin büyümesini destekliyor. Böylece doğal bir denge sağlanarak zararlılarla ekolojik bir şekilde mücadele edildi. Belediyenin bize vermiş olduğu çekme mesafeleri 5'er metre olduğu için yan bahçelerimize içeriden erişim olabileceğini düşündük. Bu avlu alanı iç mekandaki mutfak alanını ekstra aydınlatmamıza yararken gün içinde güneşten korunaklı, gizli ve sakin bir dinlenme alanı bize tanımladı. Bu doğal relakslama alanını takiben yer örtücü bitkilerin ve organik formların hakim olduğu her dem yeşil bir bahçe kurgusu ortaya çıktı. Ayrıca kışın yaprak döküp kırmızı gövdesiyle dikkat çeken süs kızılcığı bugünlerde oldukça trend olduğu için de tercihimiz oldu. Bahçenin bütünüyle de oldukça uyumlu olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Japon akçaağacı ve bodur dağ çamı gibi dayanıklı estetik bitkiler tercih edildi. Bu bitki seçimleri yapılırken güneşin bakısı göz önünde bulundurularak her bitkinin ışık ihtiyacına göre yerleştirilmesine özen gösterildi. Hem doğal malzemelerle bütünleşen bu bitkiler hem de zamansız bir peyzaj anlayışıyla bahçenin uzun süreli estetiğini koruyor. Arka bahçemize veranda alanından baktığımızda görselde daha netleşecek ama öncesinde plan üzerinden de üstünde durmak istiyorum. Arka bahçe tasarımı yapılırken müşterimiz ailesiyle vakit geçirebileceği ve yeri geldiğinde gizli bir köşe olarak kullanıp kamp yapabileceği bir kurgu istemişti bizden. Ben de bu noktada gizli bir bahçe yapmak adına bu noktaya bir çiçeklik konumlandırdım. Merkez noktası 50 santim yükseklikte bulunan yükseltilmiş bir çiçeklik düşünürken bitki kombinasyonun hiyerarşisine oldukça dikkat ettim. Villa Sakura isminin de geldiği süs eriği bu noktada merkeze alınarak odak noktası haline geldi. Bu bahçede bize hoş sürprizler yapan kokulu bitkiler de tercihimiz olduğu için terapi bahçesi de diyebiliriz.
Lavanta gibi çok arı çeken bitkileri istemedikleri için berberis, gül ve benzeri çiçekli bitkiler kullanmaya özen gösterdim. Ön bahçe duvarının metal rengin yapının rengiyle uyumlu olabilecek şekilde RAL 1019 yani gri bej tonlarında seçtim. Yapıda tercih edilen grimsi kahverengi tonla uyumlu olmuş oldu. Sıfır kotuyla yol kotu arasında fark olduğu için yaya yoluyla araç yolu ayrı kotlarda çözümlendi. Yaya yolu 70 santim daha yüksekte kalırken araç yoluyla ayrım yerine hanımeli sarmaşığıyla çiçeklik düşünüldü. Otopark kapısının hızlı açılması ve sürgülü kapının sığabileceği alan kısıtlı olduğu için bir set duvar yapılarak kapı iki parça sürgülü olacak şekilde düşünüldü. LED aydınlatmalar ve modern duvar tasarımları bahçeye gece canlılık katarken doğal ve yapay malzemelerin uyumlu kombinasyonuyla zamansız bir şıklık sağlıyor. Ön bahçe kapısına yukarıdan bakıyoruz bu açıdan. Taşhalı giriş verandası ve Japon eriklerini inceleyebiliriz bu açıdan. Bu yol boyunca devam ettiğimizde sağ bahçe trotuar alanını görebiliyoruz. Yan bahçede ve arka bahçedeki oturma alanlarında yapay malzemelerle desteklenen doğal çiçeklikler, kullanıcı dostu ve estetik açıdan zengin alanlar yarattı. Bu yaklaşım modern trendlerle zamansız tasarım bir arada kullanılmasının mükemmel bir örneği. Avlu alanında doğal taşlar ve yapay malzemelerle sade, kullanışlı ve huzurlu bir mekan sağlandı. Bu avlu hem modern bir anlayışı yansıtıyor hem de zamansız peyzaj akımlarını içinde barındırıyor. Metal çim ayırıcıyla ayırdığımız orta alana kolay bakım yapılabilen topiarı porsuk ağacını kullandık. Sol bahçenin ön bahçeye bakan tarafında köpek kulübesi bulunmakta. Köpek kulübesi tasarımı evcil hayvanlar için konforlu bir alan sağlarken çevre aydınlatmalarıyla doğal ve yapay malzemelerin fonksiyonel uyumu vurgulanıyor. Bu yaklaşım zamansız bir anlayışla modern ihtiyaçlara yanıt veriyor. Ön bahçeden durup yan bahçeye baktığımız bir açımız, arka bahçeden durup baktığımızda açımız bu şekilde. Genel bitki kurgumuz ve 6 metre arayla koyduğumuz bolart bu açıdan görünüyor. Arka bahçede bulunan bitkiler, çiçeklik kurguları ve doğal malzemelerle kombinlenerek bahçeye doğal bir dokunuş katıyor. Bu bitki seçimleri güncel estetik anlayış kadar zamansız bir peyzaj felsefesini de temsil ediyor. Görselde de gördüğünüz gibi 180 metrekarelik geniş bir çim alanımız var. Toprağı sabit tutmak için alanda ekogritle sağlamlaştırma işlemi uygulanarak soldan başlayarak iğde, kiraz, süs kirazı ve mavi ladin bitkilerimizi görebiliyoruz. Bu alan düşünülürken eş, dost ve akrabaların birlikte vakit geçirebilecekleri 20 metrekare büyüklükte düşünüldü. Hemen merkezde yer alan ateş çukuru akşam keyfi için ideal bir ambiyans sağlamakta. Arka bahçede kullanılan ağaç altı spot ve bolart aydınlatmalar doğal bitkileri vurgularken yapay malzemelerle bahçeye estetik bir derinlik katıyor. Bu aydınlatmalar zamansız bir sadelik ve modern bir işlevsellik sağlıyor. Ayrıca müşterilerimizle görüşmelerimizi solar enerjili bahçe fenerlerini tercih edebileceklerini belirttiler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.